Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Maralfalfa bitkimizi çekiyoruz. Yine tanıtmaya devam ediyoruz. Ee, Türkiye'de hayvancılık için kaba yemde kurtuluş olarak görüyoruz bu bitkiyi. Yüksek tonajlı olması, çok yıllık olması ve ekonomik olmasından dolayı hayvancılıkta girdi maliyetlerimizi çok düşürecek. Ee, değer bakımından proteini yüzde on ile on iki arasında biçim gününe göre değişiyor. Enerjisi iki bin iki yüz enerji. Yani bitkinin içerisi boş değil, bitkinin içerisinde selüloz bakımından süngerimsi ve lifli malzeme var. Hani çoğu arkadaşlar diyor bu kamış mı, içi boş mu? Değil. Bitki gördüğünüz gibi mısırı andırıyor ve mısırın somaksız hali, tanesiz halini düşünün. Ve boy bakımından mısırdan boylu, e, kardeş bakımından da mısırdan fazla. Bir tane çelik ektiğimiz yerden yaklaşık on beş yirmi tane kardeş çıkıyor. Bakın burada görüyorsunuz. Yani burada bir çelik ekilmiş. Yaklaşık yirminin üzerinde daha bu ilk biçimi yapılacak. İkinci, üçüncü biçimlerde daha da artacak bu. Dolayısıyla, e, mısırdan, mısırda yedi sekiz ton dönümde başında verim alıyoruz. Bunu yirmi ile çarpın. Hadi ortalamasını on ile çarpın. Yani yetmiş seksen tonlar var ama biz kırk elli ton maksimum alırız. Allah izin verirse bu bitki bizim hayvancılık olarak kurtuluşumuz olacak. Dediğim gibi her yıl sürme maliyeti yok. Her yıl tarla hazırlama, mazot gideri yok, gübre yok. Ee, birazdan göstereceğim, sırf hayvan gübresiyle bu bitkimiz yetişiyor. Yani bugün üre gübresi, taban gübresi, üst gübresi, e, torbası dört yüz elli beş yüz liraları buldu. Hiç gerek yok. Sıfır masrafla bir tek çelik alacaksınız. Bu çelikle de belirli sayıda çelik alıp çok yüksek sayıda çelik almayacaksınız. Atıyorum yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane çelik alan arkadaşımız ilk hasadında, yani bitkiyi ektikten doksan yüz gün sonra sekiz dönüm yer kapatacak kadar çeliği elinde oluyor. Ve bu sekiz dönüm seksen dönüm ve sekiz yüz dönümlere kadar çıkar. Bu bitki elinde olduğu sürece torunundan torununa kalsın. O kadar değerli bitki. Şunun bir çeliği yani miras bırakabilirsiniz. Çünkü bunun tohumu yok. Kendi bedeninden, buradan kendi bedeninden çeliklemeyle çoğalıyor. Bitki yere yatsın, toprağa suyu görsün, gene kardeş atıyor, çoğalıyor. Bakın şurada yeni kesim yaptığımız yeri göstereyim arkadaşlar. Bitki kesilir kesilmez ve kesilmeden önce Burada iki, dört, altı, sekiz tane kardeş de çıkmış. Ve akabinde hemen daha yeni yeni bir, iki, üç, dört, beş, altı kardeş de tabandan geliyor. Bu bitki yeni kesildi. Şu an üste gitmeyecek. Tabandan bir on on beş kardeş daha gelecek. Kökümüz kaldığı sürece üst önemli değil bizim için. Kök yapısı oluştu. Bitki sürekli kardeş verecek. Şimdi çelik ekimini göstereceğim. Çeliklerimizi e, elimizden geldiği kadar, çünkü elimizdeki çelik çok değerli arkadaşlar. Dikimini iyi yapmalıyız ki tez zamanda kardeşlesin ve filiz atsın. Şimdi toprağımızı hazırladık. Görüyorsunuz bakın, e, bol hayvan gübresi. Bol hayvan gübresiyle karıştırdık toprağımızı. Bu toprağımıza çeliğimizin şu yaprak kısmı üste gelecek şekilde yatay üç dört santim girecek toprağa ucu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. İkinci boğum toprağa değecek. Birinci boğum dört parmak kadar içeri girecek. Bundan sonra buna suyu vereceğiz. İkincisinde arasında otuz beş kırk santim yapacağız. Bu şekilde ekimlerini yapacağız. Çok böyle diklemesine yapmayacağız arkadaşlar. Bitki diker gibi. Yatay. Elimizden geldiği kadar yatay yapacağız. Çok derin değil. İkinci boğumda toprağa gelecek. Bu şekilde dikimini yaparsak çok güzel çimlenmesi olur. Yanlış hatalı dikmeyelim. Bu çeliğimizi yapraklı kısmı toprağa gelip gelecek şekilde dikmeyelim arkadaşlar. Filizlemeler damana doğru gider. Biraz geç çıkar bitkimiz. Yapraklı kısım üstte yatay üç dört santim içeri girecek. Şöyle üstünü kapattığımızda suyunu verip bitkimiz kısa sürede kök atacak. Ondan sonra filiz çıkartacak.